Evet arkadaşlar, sesim geliyor mu? Yayın var mı? Beni birazcık yönlendirin. Tamamdır. Hoş geldiniz. Özcan bu arada askere gidecekmişsin herhalde kardeşim. Yorumunu öyle gördüm son dakika. Şimdiden hayırlı tezkereler olsun inşallah. Dostlar anlatacağım. Bir gelin. Hepiniz bir gelin. Aslında göstermeyecektim. Size sürpriz olacaktı da. Ha, videosunu çektim. Videosunu yayınlayacaktım da. Göstereyim madem. Hoş geldiniz. Dostlarım yorumlarınız gözümden kaçabilir. Kusuruma bakmayın şimdiden. Yayın boyunca ne olur. Özür dilerim bu konuyla alakalı. Yorumlar çok hızlı aktığı için bazılarınızın mesajlarını, yorumlarını çok göremiyorum. Şu anda sizden tek ricam like'a basmanız. Çünkü like'a basınca diğer insanlar da gelecek. Size zahmet like atarsanız diğer insanlara da bildirim gitsin. Ne kadar hızlı gelirlerse çekilişimizi hemen yapar. Kısmetse sağlıklı bir şekilde kazasız belasız sonlandırırız. Abim bu 12 kişilik çekiliş, çekil ne ya? Mustafa Şanlı mesajlara bakacağım abim. Muhammed abi hoş geldin. Abim mesaj attığını gördüm, yazdım da mesaj kutumda şu an 3000 küsür mesaj var. İnan yani dönüyorum yavaş yavaş, bir kişiye dönünce tekrar bir şey soruyor. Haliyle bir hal hatır soruluyor. Yani nezaketen insanlarla konuşmak gerekiyor. Yani bir kişinin mesajı benim bir saatimi bazen 2 saatimi alabiliyor. O yüzden yavaş yavaş ilerliyor haliyle. Size zahmet like atarsanız çok da sıkmak istemiyorum sizi. Aleykümselam Yuşa, hoş geldin. Yok küfür yok Allah şükür ya. Vallahi <laughs> etseler de haklılar artık yani. Yetişemediğim için ama küfür yok. Sağ olsunlar, gerçekten çok güzel mesajlar alıyorum. Soru soranlar oluyor. Böyle balıklarıyla alakalı sıkıntı yaşayanlar oluyor. Olur abim. Nasıl istersen. Ama atmana gerek yok. Bitti zaten şu an çekilişimiz. Birazdan çekeceğiz. Aleykümselam abim. İyiyim şükür. Sen nasılsın? Burak Güler. Hoş geldin kardeşim. Abim şu an katılım bitti. Şimdi yayına girerken bitti bu arada. Yani yayına girerken bitti. Olayları ben size bir anlatayım. 95-96 kişi var. Bir 100 kişi olalım. Hani like atarsanız dostlarım.
Abi anlatacağım. Video yükleyemiyorum. Başıma neler geldi. Kısa kısa. Şimdi yayında birazcık bahsedeceğim ama bu konuyla alakalı full video yapacağım. Ortalık birazcık karıştı. Ben kanalı bile bırakabiliyorum. Yani kanalı bırakmıştım ben. Öyle söyleyeyim. Kanalı bırakmaya karar vermiştim zorla. Mecburiyetten. Sonradan dedim ki ya yok olmayacak. Ben yapmak istemiyorum. Yani kanalı bırakmak istemiyorum. Bayağı olaylar döndü. Çoğunuz da biliyorsunuz zaten. YouTube'da illaki şimdi anlatınca evet duymuştuk diyeceksiniz. Yok yok, çekilişimi birazdan yapacağım. Yani daha biraz sonra yapacağım. Eyvallah, çok teşekkür ederim. Ya sizin desteğiniz yüzünden zaten gerçekten size mahcup olmamak adına dedim ben yok devam edeceğim. Gittiği yere kadar götüreceğim. Çünkü hani bırakıp gitmek olmuyor. Bu kadar insanlara konuşup bir şeyler anlatıp kaçıp gitmiş gibi olacak. Bu da bana yakışmaz. Dostlarım çekilişe katılım az önce bitti. Yani yayına girerken burayı doldurdum. Çünkü bu web sitesi ücretli olmuş. Yani şöyle söyleyeyim. 1000 yoruma kadar ücretsiz, 1000 yorum ve üzeri ücretli. Ben şu an para ödedim ve sizlere para ödeyerek çekiliş yapıyorum burada. Yani birçoğunuz böyle spam yapmış bir sürü. Yani bir kişinin 100 tane yorumu vardı. Tabii benim hatam. Yani bir kişinin bir yorumu geçerli. Tekrar tekrar yorum yazmanıza gerek yok demeyi unuttum ben. Haliyle insanlar da bayağı bir yorum yapmışlar. Başlayacak, başlayacak. Dostlarım bir like atın son kez. Şimdi neredeydim? Dün yayın neden olmadı? Çekiliş, ben bunun günah altında kalmak istemiyorum. Bir anlatayım arkadaşlar. Dostlarım şöyle videosu gelecekti hadi ama size göstereyim. Odada bazı değişiklikler yaptım. Duvarlara bir şeyler yaptım. Akvaryumlar değişti, bir şeyler oldu bayağı bir. Bilgisayar geldi, yayıncı bilgisayarımız geldi, ekranımız geldi. Bir sürü şeyler oldu, tamam mı? Ve ben dün gece 2'de hala temizlikle uğraşıyordum. Mehmet Efe Saka hoş geldin kardeşim. Temizlikle uğraşıyordum, video çekmekle uğraşıyordum, bilmem neyle uğraşıyordum. Bir yandan da dostlar kanalla alakalı bırakma kararı almıştım demiştim ya. Onun nedeni de şu, devlet çok ağır yaptırımlar başlattı YouTube mecrasına. Çok ağır yüklü miktarda vergiler, vergi borçları, cezalar gelmeye başladı. Şimdi Allah'tan hani kanalım benim öyle çok kazanan ya da aylardır kazanan bir kanal değil. Para kazanmadan ben kanala seve seve devam ederim, umurumda değil bu. Hani gerçekten umurumda değil. Ama şöyle bir durum var. Hani benim kanalda bir 200 lira çekmiştik, bir şeyler yapmıştık ya, onun devlet misli misli vergi borcu alacağını söylüyor. Ceza olduğunu söylüyor. Bir dünya şey anlatıyor. Hiç kimseye bir şey anlatmamış, etmemiş. Yani biraz haksızlık olmuş devletin yaptığı. Bu konuyla alakalı mutlaka devlet yetkililerin bu yanlış anlamayı, bu durumu düzelteceğine inanıyorum. Olayı yargıya da taşımışlar. Bayağı bir süreçte ilerlemiş. Bakalım neler olacak. Üzücü durumlar var. Türkiye'de birçok YouTuber takır takır 300 bin lira, 500 milyar borçlara giriyor.
Mutlaka önünü açacaklar. Bir şekilde bir şeyler olacaktır. Her neyse. Dostlarım teşekkür ederim. İyiyim. Umarım sizler de iyisinizdir. Çekilişimizi yapalım. Alttan bana şimdi küfür edecekler <laughs> yoksa hissediyorum. Geri sayma animasyonunu 15 saniye yaptım. Eyvallah, çok teşekkür ederim. Bu arada dün için özür dilerim. Gerçekten bu yüzden yoktum. Şimdi videosu gelecek, o yüzden çok göstermiyorum ama her yeri değiştirdim. Şimdi dostlarım 15 saniye geri sayım süresi var. Şimdi şöyle yapalım. Size danışarak yapayım bunu. Listemiz var ya buradaki. İlk başta sağlıktan başla, yani sağlık kitimiz var ya işte ne bileyim mantarla alakalı falan. Bundan mı başlayayım? Yavru büyütme yemi, sonra yemler, sonra balığa gelelim. Yoksa direkt furretten başlayıp balıkları sayarak mı aşağı ineyim? Şöyle yapalım. Bir dakika, bir sayı vereceğim. Ona göre davranalım. Dostlarım eğer balıklardan başla diyorsanız ekrana 1 yazın. Yok abi sağlıkla yemlerden başla diyorsanız da 2 yazın. Hangi rakamlar çoksa oradan başlayacağım. 1 mi 2 mi? Herkes bir yapsın, çoğunluk ne olacak bakalım. Balıktan başla diyenler 1, yemden başla diyenler 2. Şu an birler önde. Bakalım, yorumlarınızı bekliyorum. Yayın mı dondu? Yorum gelmiyor şu an. Şu an yayın mı dondu acaba? Heh. Arkadaşlar bir önde gidiyor. O zaman balıklardan başlıyorum. Haydi bakalım. Bismillah. Şunları indirelim. Fondan şöyle yine müziğimizi açalım. Bir tane müziksiz yapamıyorum. Başlara dönelim şöyle bir şey. Bunlar telifsiz müzikler. Arkadan çalsın bize. Dostlarım birler önde gidiyor. Vallahi direkt birden başlatıyorum. Çekilişimize geldik. Dostlarım ne olmuş ne bitmiş hemen bir bakalım. 2053 tane yorum. 3585 tane de görüntüleme var. Yani aklınıza bir şey gelmesin ne olur şöyle göstereyim. Yani 2053 yorumdan her kişinin bir yorum, yani 10 defa 100 defa da yorum yapsanız bir kabul edilecek bu. Haksızlık olmasın diye. Başlıyorum o zaman. Yarışmayı başlatıyorum. Balıklardan başlıyoruz. İlk neyi çekiyoruz ona bir bakalım hemen hızlıca. Birinci sırada Furret var. Arkadaşlar bakalım Furret kime gitmiş? Haydi bismillah.
4, 3, 2, 1. Bertu Kum. Full Red senin kardeşim. Bertu Kum. Buradaysan eğer. Full Red senin. Berkay Çetin. İkinci sıra. Balıklardan sayarız şimdi. Durun bakalım. Şuraya 12 kişi bitlansın. Sırayla aşağı doğru gideriz. Bertu Kum. Berkay Çetin. Sadık Aksoy. Mustafa Yalçın. Ali Kılıç. Mehmet Ay. Hüsamettin Çetinkaya. Ahmet Ahmet. Akvaryum Hobisi. Batın Yazıcı. Lepistes Mi. Oğuzhan Satım. Bunlar da yedekler arkadaşlar. Yedeklere de bakalım. Naim Gök ne? Gök Gediş. Negosak diye bir arkadaşımız var. Turan Turan var. Mustafa Keleş var. Sibatullah var. Buradan görün arkadaşlar yedekleri de. Solo Keri var. Yavuz Soysal. Furkan Emre. Feride Durak. Ahmet Demir. Arif Kemal Özdemir. Sıradaki kimmiş? Yahya Berkay. Dostlarım şöyle yapayım ben size. Birinci kazanan Bertu Kum. Bertu Kum bizden ne kazanmış? Full Red kazanmış. Hemen yanına buraya bir yazalım. Zaten sayfanın ekran görüntüsü alacağım da ben. Bertu Kum. Tamamdır. İkincisi HB White Ribbon kazanan arkadaşımız Berkay Çetin. Ben şimdi ekrana bakamıyorum dostlarım. Berkay Çetin. Bunların hep tek tek kontrol edeceğim ben. Berkay Çetin. Üçüncü kazanan arkadaşımız, fil kulak kazanan arkadaşımız kimmiş benden? Sadık Aksoy. Şöyle yazalım. Aksoy. Bu arada çekilişler devam edecek. Darılıp küsmeyin ne olur. Yani arkadaşlar 2053 yorum var. Bu 2053 yorumdan 12 kişiye çıkacak haliyle. Bu 12 kişiye çıkacak ve diğerlerine çıkmayacak. Yani mantıken böyle bakmanız lazım. Burada ne benim ne sizin hiçbirimizin suçu yok. Bu böyle. Gönül ister ki hepinize dağıtayım. Ona da hepinize dağıtmaya çalışıyorum. Vallahi elimden gelmezse gidip tek tek sponsor bağlayıp şey dağıtıyorum yani. Şimdi 3'ün 1 Berkay Sadık. Burada da Mustafa Yalçın var. Mustafa Yalçın. Neyse ben bunları yayında Instagram'da tek tek yayınlarım arkadaşlar. Kendileriyle de görüşürüm. Dostlarım şuradan hemen okuyayım hızlıca. Bu yayında da kayıtta kalsın. Bertu Kum bizden Full Red kazandı. Berkay Çetin bizden HB White Ribbon kazandı. Sadık Aksoy bizden Fil Kulak kazandı.
Sonra Mustafa Yalçın bizden Mozaik Leopar kazandı. Ali Kılıç bizden Kılıç soy ismi tesadüfe bakın. Ali Kılıç bizden Kılıç balığı kazandı. Mehmet Ay bizden Moli kazandı. Hüsamettin Çetinkaya bizden Plati kazandı. Ahmet Ahmet bizden Japon kazandı. Akvaryum Hobisi bizden ne kazanmış? Pul yem artı tablet yem. Batın Yazıcı Pulyet artı tablet yem. Lepistes kanalı yavru büyütme yemi artı kabuksuz artemia. Oğuzhan Satın sağlık kiti kazanmış arkadaşlar. Dostlarım bu çekilişimiz bitiyor ve diğer çekilişe hemen ardından başlatacağımı söyledim. Diğer çekilişlerimiz başlayacak. Hiç darılmayın. Bu kazanan arkadaşlar diğer çekilişe katılamayacak. Katılsalar dahi çıksa dahi alamayacaklar. Çünkü onlar hakkını doldurdu. O yüzden canınızı sıkmayın. Çekilişlerimiz devam edecek. Yaz geldiği zaman size daha neler neler yapacağım. Merak etmeyin. Dediğim gibi her şey güzel de gidiyor aslında. Bakın yayıncı sistemimiz de geldi. Yakın zamanda yayınlara da başlayacağız. Her şeyimiz güzel güzel gidiyor. Hiç canınızı sıkmayın. Hiç problem yok. Ben size kendi balıklarımdan göndereceğim. Kendi balıklarımdan göndereceğim zaman size katılım şartı şunu bunu yapın demeyeceğim. Sadece diyeceğim ki yorum yapın. <clears throat> Videonun altına yorum yapın. Katılmış olacaksınız diyeceğim. Instagram falan hiçbirinizi yormayacağım dostlarım. Onu da bekleyin. Ya bu kanalda her şeyi yapacağız. Uzatmaya gerek yok. Lepistes mi? Abim sen bizden ne kazandın biliyor musun? Bakayım sen bizden. Sen bizden tablet yem artı pul yem kazandın abi herhalde. Burada ben sana Instagram'dan yazacağım zaten tek tek listeye ayarlayıp. Dostlarım ben gidiyorum. Yeni videomuzu yayına koymam lazım. Onun montajları var. Onlarla uğraşacağım. Teşekkür ederim katılımınız için. Teşekkür ederim. Buraya kadar geldiğiniz ve çok güzel yorumlar yaptığınız için. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarımız güzel geliyor. Sizlere dediğim gibi çok güzel videolarım var. Yeni çekilişlerde görüşmek üzere. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.